Merhaba Sanalikacılar. Ben Tyler Allen. Öncelikle Sanalika'da birçok meslek bulunmaktadır. Bu mesleklerden kendi içerisinde de bulunduğum süvarilik mesleği hakkında bilgilendirme yapmak istiyorum. Öncelikle süvari nedir? Sanalika kurallarını ihlal eden, argo, küfür kullanan, sanalika kullanıcılarını rahatsız edici davranışlarda bulunan ve olay çıkaran kullanıcıları uyararak gerekli işlemi uygulayan, kısaca sanalika güvenliğini sağlayan kişilere sanalika süvarisi denir. Süvari nasıl olabilirim? Kullanıcı adınız özel karakterler içermemeli ve uygun olmalıdır. Sanalika hesabınızın başvurudan en az dört ay önce açılmış olması ve ban listenizin temiz olması gerekmektedir. Eskiye dayalı ban cezanız bulunuyorsa aday olabilmeniz için son cezanızın üzerinden altı ay geçmiş olması ve konuşma geçmişinizin de sorunsuz olması gerekmektedir. Oyun içerisinde kurallara aykırı davranışlar sergileyen kullanıcıları raporlamanız ve gerekli durumlarda süvarileri bulunduğunuz konuma çağırmalısınız. Sosyal medyada aktif olup paylaşımlar yapmalısınız. Bu şartları eksiksiz olarak yerine getiriyorsanız hemen Cadde beş Belediye binasında bulunan Süvari Alp'e tıklayın, gerekli alanları doldurup başvurunuzu yapabilirsiniz. Herkese bol şans.
Hop, bir saniye. Merhaba Sanalika'nın güzel kullanıcıları. Ben Helziya. Sanalika'da süvari mesleğine sahip olmanın birçok avantajı bulunmaktadır. Öncelikle stajyer süvarilerden başlayalım. Stajyer süvarilerin kendilerine özel stajyer süvari atı ve aynı zamanda profillerinde süvari mesleğine özel süvari kartı ve kafa üstü sembolü bulunmaktadır. Deneme sürecini başarıyla tamamlayan stajyer süvariler artık resmi Sanalika süvarisi olmaya hak kazanırlar. Süvari mesleğine sahip kullanıcıların kendilerine özel atları bulunmaktadır. Süvari mesleğini en iyi şekilde ve doğru raporlamayla yerine getiren süvariler arasından süvari editörü seçilmektedir. Süvari editörlerinin kendilerine özel atları ve profillerinde süvari editörü rozeti bulunmaktadır. Aday olacak tüm kullanıcılara başarılar. İyi eğlenceler. Sanalika, bizi sosyal medya hesaplarımız üzerinden takip etmeyi unutmayın.